Biz bir aileyiz arkadaşlar, bilmiyorsanız Steam'den
Sen diyor, sen diyor musun izleyicilerine biz bir aileyiz diye?
ben Vales'le aile olduğumuzu söylüyorum abi. İzleyicilerimizle de bir arkadaşlık.
Ya ailesiniz. <laughs> Hayır hayır ailesiniz.
Arkadaşlık. Hayır hayır arkadaşlık. <laughs> Şey.
Ama Peach aile izleyip duruyor. Ben onu anlamadım. <laughs> Peach, Peach kazandıklarını paylaşmamak için öyle diyor.
Ya Vales. Hayır Vales, ben diyorum ki bizim ben diyorum ki bizim bizim Steam'de Vales'le beraber bir aile kütüphanemiz var diyorum.
Tek Peach tek
Biz bir aileyiz diyorum.
Peach tek yeni kus Peach az önce
Bunu bir klasörü. Yes, devam et paylaş.
böldüm. <laughs> Yok yok sen söyle.
Yo, devam et.
Yok yok sen sen işlevsel bir şey söylüyorsun.
<laughs> Yok, ben anlatıyorum nasıl kurulacağını ekstra. Ha.
<laughs> Ha ben boş yapıyorum yani. Rwaii işlevsel konuşuyor, ben bu... Vay be Vales. <clears throat> Halledebiliyorlar mı bu arada? Yusuf bana niye... <laughs> Yusuf ne yapıyor? Lan oğlum adam daha... Gördüm direkt eve koştum. Sen de iki dakika bekleyemedim beni yarasa. Yusuf'u gördün geldin değil mi? Vales'i gördün geldin. Aa biz kimiz ki kardeş?
S M P geçin diye.
Vales Dubai'ye
Arkadaşlar S
Hayır, yakında
gidiyorduk.
M P sunucusu açık ama Peach, Peach yüzünden şu an geçemiyoruz.
gelecek yorumlar dedim.
S M P geçmemizi isteyen yazsın.
Vales oğlum ortalığı karıştırma. Vales ortalığı karıştırma. Dubai'ye gidiyorduk. Uçağımız düştü. A Yıldırım düştü üstüne.
E, boy
Adı, adı...
niye Dubai'ye gidiyoruz?
Çünkü sen zenginsin ya Vales, bize tatil yaptıracaktın Dubai'de.
Peach Peach on bin takipçin oldu, hemen Dubai'ye gitti tabi.
Hayır, Bing Bong!
<laughs> Oha sekiyor.
<laughs> Oha nereye gitti? O beyler hala gidiyor.
Lan hala gidiyor.
Sekiyor.
Hadi hadi gelin speed'e, hadi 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 hadi.
Madin din din.
Hadi koşun hadi hadi.
Gel böyle.
Bu çok ağır olduğu için bunu direkt ye abi, yanında taşıma.
Tamam. Aa, hayır!
<laughs> Hayır.
Hayır!
Kırıyorum. <laughs> Kırıyorum onu.
Niye kırdın oğlum topumu?
Ne oluyor oğlum?
Kırdım onu. Ye şimdi.
Oğlum niye kırdın topumu?
Ye şimdi. Yedi yese.
Beyler dar bir delik gördüm, gelin girelim.
Beni tutun, beni tutun.
Mağara olduğu için girdim.
Ya.
Öldü mü?
Çeyrek canım kaldı. Çeyrek canım kaldı.
Vales dün Yuşa'ya sekiz tane elma yedirdik abi.
Oradan tırmanılmıyor Yusuf.
Tırmanılıyor, tırmanılıyor,
Beyler.
sekiz
tırmanılmıyor.
Sen benim lokmalarımı mı sayıyorsun gerçekten?
elma.
Beyler.
Beyler! Beyler!
Bak öyle demeyeceksin bak.
Beyler!
Kibar olmayacaksın. Beni izle. Beyler!
Lan yeme lan.
Biri diyor ki her kişi başı bir tane lan.
Oğlum
Herkese
Kaç tane var?
ağaçlarda niye hiçbir şey yok?
yetecek kadar var.
Aa bandaj, ben yerim.
Süper. Ee, böyle şimdi marshmallowları campfire'da
Abi ban...
Ee, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakma.
<laughs> Marshmallow kalmamış ki.
yok.
Bir kişi iki tane marshmallow oluyor.
Aç değilim, aç değilim, harcama.
Allah aşkına kim o? Bir tane marshmallow var.
Sen.
Açtıysa
Aynen.
bir şey yap. Vales benimle benimle benimle.
Efendim, <laughs> dinliyorum.
Sol alttaki simgeleri söylesene bana. Simgeleri ve rengine.
Zehir var. Ben mal mıyım oğlum?
<laughs>
Hayır söyle söyle yani söyle sadece.
<laughs> Basma mor mor yani zehir var orada.
Tamam mor. <laughs>
Mor ve yeşil, acaba hangisi canım, hangisi zehir?
Ver onu ben yiyeyim, ver.
Tam cave diving gir. Girdi. Bir sıkıştım galiba. Gel sanmıştım bu arada.
Oğlum geçtin lan.
<laughs> Geçti.
Bir şey nasıl geçtin oğlum sen buradan?
Şey.
Gerçek bir mağara dalıcısı sensin.
<laughs>
Abi.
Gerçek bir cave diver'sın.
Gel abi.
Oğlum ne yapıyorsun buraya? Nereye gidiyorsun?
<laughs> Abi gel.
Nasıl girdin oraya?
S'ye bas, S'ye bas.
Nerede bu adamlar abi?
S'ye bas.
Gel gel gel.
Abi.
Eşyaya bak, elimdeki eşyaya bak.
Ha onu kullansana.
Koş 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 koş.
Neye yarıyor?
Sen kullan kullan.
Bir dakika.
Seni mi doğuracak?
El verin bize, el verin bize.
Hayır kullan.
Hadi Peach.
Oğlum sen manyak mısın ya?
Abi sıkı mısınız ya?
Hayır, bana bir şey...
Hadi Peach.
Oğlum sen manyak mısın ya?
<laughs> Hadi Peach.
Hayır, bana bir şey kullan dedi, öldürdü beni.
Kim? Kim?
Lanetli kafatası kullandırttı bana.
Nedir?
Hiç bence hak etmiyor beyler. Hiç bizi buralara getirdi.
Tamam bir zirveye çıktın diye de bütün marshmallowları sana verecek değiliz yani.
Gel gel, arkandan da şey koydum. Dön arkana. Götüne de bir tane enerji koydum, onu içersin artık.
<laughs> Ya abi ne diyor?
Yolluk, yolluk verdi.
<laughs> Bu adam ne diyor ya abi?